Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün güzel bir şeyler yapacağız. Ne yapacağız? Hemen ondan kısaca bahsedelim size. Şu an elimizde görmüş olduğunuz gazlı içecek yapma makinesi. Yani suyu gazlı içeceğe çevirebiliyor. Sulu içecekleri. Biz de dedik ki güzel, aynen güzelim Türk içeceklerimiz var.
Niye Türk içeceklerini yapmıyoruz ki?
Ayranımız, şalgamımız ve bozamız.
Şalgam, boza.
Alper favorin hangisi?
Ee, en çok merak ettiğim boza.
Hayır, senin favorin.
Bir dakika, o zaman Boza'yla başlayalım.
İçmeyi sevmiyorum.
Madem fa-
Boza ile başlayalım. Benim benim favorim de boza. En çok merak ettiğim de ama e, kırmadan.
Melih de bunu boza. Melih de bunu boza.
Kırmadan. İnanılmaz bir espri.
Döken mi? A, çalkalayayım biraz.
Çalkala çalkala.
Aslında sarı leblebi de açacağım içine. Atacağım.
O tarçınlı leblebi.
Hadi bakalım. Bence fazla yoğun bu bizim bunun için ama. Nereye kadar doldurmak gerekiyor bu arada?
Şuraya kadar.
Sulan sulandıralım mı?
Bu espriyi kimse yapmayacaksa ben yapabilir miyim?
Yap.
Boza!
Espri değildi ki bu.
Espri değil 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 ki.
Espri miydi?
Zorla kendine tag life yaptı. Bir daha.
<laughs>
Annem bir...
Tamam. Tamam. E şuraları göz <coughs> Ondan sonra
Ben bunu ilk defa kullanıyorum ben.
Güzel mi tadı?
vefa mı? İlk defa kullanıyorum dedi. Biz de bırakıyoruz yani. Bak şu sesi duyman lazım.
Heh. Evet. Öyle olmadan olmuyor.
Üzerimize gelmez değil mi?
Evet.
İnşallah.
Bakacağız.
He.
İnşallah.
Bir, iki.
Elin çıktı içinden.
Normal mi?
Ee, tüpü bitmiş olabilir.
Gaz bitti. Tüpü bitti.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Ha yok, bitmemiş.
Abi zaten on saniye falan yapın diyordu. Siz nasıl yaptınız bu bunca zamana kadar?
on saniye daha yapmış olmadık ki.
Şimdi yapmadık yani.
on saniye oldu mu?
iki iki saniye sürmedi.
Biraz havasını almak lazım diyor.
Havasını al.
Dur.
Havasını aldın mı sen bunu?
Biz hakimiz. Okeyiz biz.
Ha. Köpük, köpük var da bir gazoz gibi olmamış yani o.
Alper. Şöyle birer yudumluk.
Bakıyorum.
Abi zaten sevmiyordum, yine sevmiyorum. Zaten sevmiyordum, yine sevmiyordum ya. Ha?
Evet.
Ben alamadım ki.
Güzel değil ya.
Bıyığın aldı ama senin için.
Güzel değil ya harbiden.
Yok oğlum ama fark var. Bir, bir böyle karbondioksit olmuş ama bir şalgam falan deneyelim ya.
Fark var.
E bize gelmedi Nuri abi, bize olmadı boza.
Deneyelim deneyelim, olmadı.
Bize olmadı. Ee, biz bunu yıkayıp bence şalgamla devam edelim ya.
Evet.
Biraz güçlü.
Ha. Biraz daha basayım mı?
Yok.
on saniye ise bas yani, on saniye değil.
Taşar.
Gazını aldığında taşıyacak Melis'ciğim, dikkat et.
Oldu mu şimdi bu?
Gazını aldığında taşıyacak, dikkat et.
<laughs>
Ha, taşıyacak mı?
Evet.
Aynen, aynen.
Gazını aldığında taşıyacak.
E, ne yapacağız?
Birden patlayacak. Hiçbir şey ya, üstüne üst...
Görsel şölen.
<laughs> Yemin et.
Görsel şölen.
Yapma be.
Al.
Al al.
Al al gazını al.
Dur dur, bir şey olmuyor.
Oluyor. Dur.
Patlamaya hazır bir bomba. Zaten füzeye de benziyor tipen.
Tipen ne lan?
Yani.
<laughs>
Oğlum bu şalgam lan.
Oo!
Oha.
Şal, bildiğin şalgam gazozu.
Dur bakayım.
Çok güzel gözüküyor.
Beraber içmek istiyorum.
Hadi bir iki üç.
bir, iki, üç.
Bayağı kola gibi.
Olmuş.
Bence güzel.
Ben şalgamı normal seviyorum.
Hayır, normal tabii ki güzel ama bu da olur
Normal
Bir an kebapla
ya.
olmuş olmuş.
He?
hayal ettim de.
Hayır abi, bu mesela hamburgerli.
Hamburgerle tercih etmem ya.
Ayran.
<laughs> Ayrandan ümitli miyiz?
Geldik ayrana. Ayrandan ümitliyim çünkü e, sodayla falan da yapılıyor ayran bazen. Üstüne
Hadi canım.
Ee, böyle rahatlatsın, ferahlatsın diye falan.
soda ekleniyor aynen. Aynen. Ferahlatıyor. Yazın güzel oluyor. O da tavsiyemizdir.
Hiç içmedim. Hiç içmedim.
Ben de çalkaladım. Niye çalkaladıysam alışkanlık.
Bu sefer de Alper sen yap bu sefer de.
Yapayım, seni mi kıracağım Melih Bey? Bir havasını iyice bir alayım. Bence oldu.
Bir havası biraz alacağım mı sonra?
Aman.
Aa, taşıyor!
Bence içmesek de olur.
Aslan.
Arkadaşlar görüyorsunuz ayran da çok güzel oldu.
Aslan. Hadi.
Aa, hadi bakalım yürü.
Ha, taşacak ya. Ha, taş.
Yok, bitti bitti, tamam çıkar şimdi.
Okey okey aç.
Açıyorum. Ve o kadar kötü değil bence. Siz beğenmediniz belli.
Bir dakika ya oğlum, iyi misiniz la? Nasıl ya, sen beğendin mi?
Ben beğenmedim.
Bence çok kötü değil.
Bence şalgam, şalgamın gazozu on numaraydı.
Yaktı ya.
Boza zaten olmadı çok yoğun olduğu için bence ayran olmadı.
Ciddi misin ya?
Vallahi sen beğendin mi?
Oğlum onun şakası mı olur? Beğenmedim ben yani.
Abi ben bayağı bunu içeceğim yani.
Sonra bunu da al abi.
Ben ben içerim yani.
Sonra onu, aa, sonra bunu da iç.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi yap. Ben cidden güzel ya.
Oha metreden sizler de müsaade ederseniz arkadaşlar çok oha'yı vermek istiyorum. Var mıdır sıkıntı?
Ver gitsin.
Çok oha'yı verdik gitti. Bu arada arkadaşlar şu anda ekranda görüyorsunuz. Termal kamerada nasıl görünmez olunur adlı videomuzu izleyebilirsiniz.
Ben biliyorum nasıl olduğunu.
Ben de biliyorum. Alper de biliyor.
Ben de biliyorum.
Gerçekten enteresan.
Allah Allah.
Ben şaşırmıştım. Siz de bir izleyin, şaşıracaksınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.